Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Dersimli Eleştirmen'den A K A Minecraft insanları. Intromuz gelsin.
Lan senin sunucun makinesi yüz derece gidiyor lan orospu evladı.
Yedi çekiyoruz lan biz.
Senin Oğlum bizim sunucumuzun bizim sunucumuzun harbi lan lan orospu evladı.
Lan sizin sunucunuzun parası iki bin lira lan sizin sunucu. Lan iki bin lira lan sunucunuz. Lan ona rağmen kapanıyor lan.
Bizim sunucumuz launcher var lan. Bizim sunucumuzun launcher var orospu evladı.
Lan kurye sizin şeyinizi düşürüyor lan.
Boş launcher var lan bizim bizim sunucumuz bizim sunucumuz organik insanlar oluyor lan.
Oğlum kurye kırıyor lan sizin sunucunuz. Lan kurye, lan kurye.
Bizim sunucumuz kar kafalı orospu evlatları oynuyor lan.
Lan oğlum sizin şeyiniz, adminiz rol oynuyor lan.
Bak bir daha bir daha sen o bir daha sen o oyuncuları benim sunucumda görürsem senin o makinene yağ dökerim yakarım dostum.
Rol oynamakla sunucu açamıyor lan adamlar.
Bugün sizlerle Helios'u yani M D K Master'ı eleştireceğiz. Öncelikle eleştiri kelimesinin sözlük anlamına bir göz atalım. Eleştiri, bir M D K'cının, bir etellinin kendini ifade etmek için kullandığı, doğruları söyleyince tepelere attıran kısa bir metindir. Eleştiri yapan kanallardan bahsedecek olursak sırayla Bora Turka, Efe Tutorial ve tabii ki de Sinirli Eleştirmen. Helios'a gelecek olursak kendisine seni eleştireceğime dair mesajlar attığımda beni engelledi. Onu Metolusu zamanından beri takip ediyorum. O zamanlar çok iyiydi ama şu anda M D K'cı bir orospu çocuğuna dönmüş durumda. Helios'un özel hayatıyla ilgili elime geçen bazı önemli bilgiler var ama size söylemeyeceğim. Kendisi sunucusunda Atatürk ile alakalı mesajlar paylaşan kişilere hücre hapsine yollayıp acı çekmelerine sebep oluyor. Ayrıca hasmım olan Louvre'la çok yakın ilişkileri var. İkisi de orospu çocuğu olduğu için bunu sorgulamıyorum. Bu eleman ile ilgili elimde bir sürü bilgi var ama size söylemeyeceğim. Bu Helios denen lavuk kendisiyle konuşmak isteyen masum kişilere M D K atıyor, özellikle Çetrefilli grubundan olan kişilerin üstüne dox atıyor. Ayrıca on üç yaşında küçük çocuklara zorla Minecraft P V P attırıp psikolojinin yerle bir, yerle bir olmasına sebep olan bir lavuktur bu lavuk. Uzun araştırmalarım sonucunda onun Penguin ile özel bir ilişkiye sahip olduğunu öğrendim.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha. Ücretsiz dayı ya, abone olmak. Haydi. Dayı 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 bil.
Sen, sen bir erkek olarak Penguin'le nasıl hamile kaldın? Bunun açıklamasını bize yap, yoksa sen trans bir birey misin? Benim fikrimce lavuğun kendisinde bir problemi olduğunu düşünüyorum. Bir fotoğrafta M D K atmadığını söylüyor fakat başka bir fotoğrafta da M D K attığını kabul ediyor. Kardeşim sen salak mısın? M D K attığının kanıtları ortada.
Ben de onu sinirlendirmek amaçlı karşı şey olarak Atatürk'üne sövdüm. Yanlış anlama.
Nasıl bunları reddedebilirsin? Uzun zaman önce de Şaks kardeşimle bir dramın olmuş. Oğlum bizim tepemize attırma. Seni Türkiye'den ikinci kez deport ederiz. Neden kimseye babanın iki bin on altı Temmuz'da Türkiye'den deport edildiğini söyleyemiyorsun? Yoksa sen korkak mısın? Oğlum bak yiyorsa Tekirdağ Çorlu'ya gel. No hit kafes dövüşü yapalım. Eleştirimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de bana bir M D K'cının, bir etellinin kendini ifade etmek için kullandığı, doğruları söyleyince tepelere attıran kısa bir metin yazabilirsiniz.